Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir iddia videosu çekeceğiz. Ee, arkadaşlarınızla yapabileceğiniz güzel iddialar var. Ama kesinlikle bu iddiayı kazanacaksınız. Ben size diyeyim. Şimdi bu iddianın adı, ben şu dört bardağı içene kadar Büş, yani o bunu Büşra bunu içene kadar ben şu dört bardağı içeceğim. İddia bu. İçebilir miyim sence?
İçemez.
Hadi bakalım göreceğiz. Ee, ama iki tane şartım var. Sen benim bardaklarıma değmeyeceksin. Ben de senin buna değmeyeceğim. Bir daha bir tane daha şeyim var. Bana bir avans verir misin şunun için?
İç.
Ama e, ben bunu yere koyduktan sonra başlayalım. Tamam. Bekle işte. <laughs> Evet. Hadi şimdi başlayalım. Sen benim bardaklara dokunamazsın. Ben de içerim. <laughs> Dokunamazsın. Evet arkadaşlar. Böyle bir iddia. Bu iddiayı arkadaşlarınıza girerseniz kesinlikle kazanacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir videonun daha gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.